Hazreti Musa kendisinden daha bilgili bir kulun varlığını duyunca büyük bir heyecanla yola çıktı. Uzun bir yolculuğun sonunda denizlerin birleştiği yerde Hızır'ı buldu. Hızır'ın sırlarla dolu bilgisine ulaşmak isteyen Musa onunla yolculuk etmek istedi. Hızır, Musa'nın sabredemeyeceğini söylese de Musa'nın ısrarı üzerine onu yanına aldı tek şartla: Ben sana açıklayana kadar hiçbir şey hakkında soru sorma. Yolculukları başladı. Bir balıkçının gemisine bindiler. Denizde ilerlerken Hızır aniden gemiye bir delik açtı. Musa dehşetle bağırdı. Bizi taşıyan insanları boğmak için mi gemiyi deldin? Bu korkunç bir şey Hızır. Ben sana benimle sabredemeyeceğini söylememiş miydim? Diye hatırlattı. Musa pişman oldu ve özür diledi. Karada yolculuklarına devam ederken oynayan bir çocuk grubunun yanından geçtiler. Hiç beklenmedik bir anda Hızır çocuklardan birini yakaladı ve onu öldürdü. Musa'nın sabrı yine taştı. Feryat etti. Masum ve günahsız bir cana nasıl kıyarsın? Bu akıl almaz bir kötülük. Hızır tekrar sitem etti. Ben sana benimle sabredemeyeceğini söylememiş miydim? Bir köye ulaştılar. Köy halkından misafirlik istediler. Ama cimri insanlar onları geri çevirdi. Köyden ayrılırken Hızır yıkılmak üzere olan bir duvarın yanına gitti ve onu tek başına onararak sağlamlaştırdı. Musa üçüncü kez dayanamadı. Madem ki bu nankör insanlar bizi ağırlamadılar, bari bu işin karşılığında onlardan bir ücret alsaydım. Hızır gülümsedi. Bu ayrılık tebessümüydü. İşte bu seninle benim aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana sabredemediğin o şeylerin iç yüzünü, hikmetini anlatacağım. Hızır her olayın ardındaki perdeyi araladı. O gemi fakir denizcilere aitti. İleride sağlam gemilere zorla el koyan zalim bir kral vardı. Ben gemiyi kusurlu hale getirerek kralın onu almasını engelledim. Böylece fakir sahipleri gemilerini korumuş oldu. O çocuğun anne ve babası inanmış kimselerdi. Çocuk büyüdüğünde isyankar bir kafir olacak, onları azdıracak ve sıkıntıya sokacaktı. Biz istedik ki Rableri onlara onun yerine daha hayırlı ve merhametli bir evlat versin. Duvar o köydeki iki yetime aitti. Altında onlar için bırakılmış bir hazine vardı. Eğer duvar yıkılsaydı define ortaya çıkacak ve insanlar onu alacaktı. Ben yetimler büyüyüp hazinelerini çıkarana kadar duvarı korumak için Allah'ın emriyle onu onardım. Hızır sözlerini şöyle bitirdi. Bütün bunları kendi isteğimle yapmadım. Bunlar senin sabredemediğin, Rabbinin emri olan şeylerdi. Musa ilahi hikmetin ve kaderin derinliği karşısında sükunete erdi ve anladı ki bazen insanın şer sandığı şeylerde büyük bir hayır, hayır sandığı şeylerde ise gizli bir şer vardır.